He He Ah Ah Otur dayı otur. Geçmiş olsun. Sağ olasın paşam. Kaybın büyük mü dayı? Ben mesafime sağ olsun. Kim kimsenin yok. Evlatlarımı hep şey şehit vermişim. Bak dayı bak. Devlet sana yardıma geldi. Ne istersin devletinden? Bir şey istemiyor paşam. Biz yedi düverinden harbi düşüyor. Hoca memleketi yeniden uyuş. O bize yetir. Üzülme dayı. Bu halin çaresine bakacağız. Anadolu'nun gururlu insanı bir daha kimseye muhtaç olmasın diye günden sadece 6 ay sonra Atatürk'ün talimatıyla Anadolu Sigorta kuruldu. O günden bugüne tam 85 yıldır kaybetmek yok.